Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli, pratik bir limonata tarifi var. Çilekli olacak arkadaşlar bu limonata ve gerçekten Ramazan ayında ideal olacak, vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet olacak. Şu an yapmanız gereken sadece bir kase çileği ilk etapta şöyle bir rondomun içerisine alıyorum. Ve sonrasında 3 adet limonumun kabuğunu rendeliyorum. Çok özellikle beyaz yerine girmemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü acı olabilir. Limonumu sadece üst katmanını alıyorum. Ben limonlarımı karbonatlı suda beklettim. Güzelce bir 2-3 saat kadar. Sonrasında bu işlemi yapıyorum. Direkt kullanmayın. Şimdi sadece kabuklarını alıyorum. Sonra 3 adet limonumun suyunu sıkacağız. Şöyle hepsini rendeleyelim. Muhteşem bir karışım yaptım. Şöyle göstereyim. Şimdi bu karışımın içerisine bir su bardağı şekerimizi ilave ediyorum. Damak zevkinize göre şekerini arttırabilir veya azaltabilirsiniz efendim. Şimdi güzelce bir özleştirelim bu malzemeyi. Rondodan geçirelim. Evet, hazırlamış olduğum çilekli kısmı şöyle bir kasemin içerisine alıyorum. Şimdi 3 adet limonumuzu güzelce sıkacağız ve yine bu kasemizin içerisine alacağız. Evet, şimdi limonlarımızı sıkıyoruz. İyice suyunu çıkartıyoruz. Efsane bir limonata olacak. Emin olabilirsiniz. Limonlarım da çok güzelmiş. Bol sulu. Limonlarımızı da sıktık. Şöyle 3 adet limonumuz var. Onu da şöyle çilekli karışımımızın içerisine bırakıyorum. Ve bu şekilde biraz harmanlıyorum. En sonunda süzgeç yardımıyla süzme işlemi yapacağız. Şöyle şu kabımdakiler ziyan olmasın demiştim. İçerisine su koymuştum. Bu karışımın üzerine arkadaşlar 1 litreye yakın su ekleyebiliyorsunuz. Çilek ve limon aromasını daha fazla yoğun hissetmek istiyorsanız ölçüleri biraz daha arttırabilirsiniz. Ben böyle herkese birer bardak çıkacak şekilde bir limonata hazırladım. Şimdi bu şekilde bir 5 dakika dinlendiriyorum ve sonra süzeceğim. Evet, şöyle tel süzgecimin içerisine Hazırlamış olduğum çilekli limonlu karışımı döküyorum. Ve şöyle yavaş yavaş süzülmesini bekliyorum. Posası olduğu için şöyle bir kaşık yardımıyla destekleyebilirsiniz. Mis gibi limonatam hazır. Deneyeceklere afiyet olsun. Çilekli limonatamız da hazır arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İnşallah iftarda sağlıkla tüketmeyi Rabbim kısmet etsin. Başka tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.